Efendim bu arada İzmir'in semtlerini de öğreniyoruz. Karabağlar, Bayraklı, Bozyaka birçok semt varmış İzmir'de. Yavaş yavaş İzmirli olacağız bu gidişle. Evet efendim, Bozyaka'dan yine kalkıp gelen Ceyteks ailesini yalnız bırakmayan bir delikanlı perdecimiz var. Umutcan Gök, Yiğit Perde'nin sahibi. Ailece geldiler. Annesiyle, erkek kardeşiyle, babasıyla geldi efendim Umut buraya. Umut'u da konuşturmak istiyoruz. Bakalım sektörümüzü sevmiş mi Umut? Sektörümüzden memnun mu, değil mi? Gençlerimize de mikrofon uzatalım. Dolayısıyla buyurun hep birlikte Umut'u tanıyalım. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk, merhabalar. Umut benim adım.
Merhaba.
Bozyaka'dan geliyoruz. Bozyaka'da perdeciyiz. Küçüklüğümden beri bu işin içerisindeyim. Bu işin içerisinde büyüdüm. Yaptığım sektörü seviyorum. Bana bir şeyler kattığını düşünüyorum. Aynı zamanda hızlı bir sektör. Tekstil olaraktan bayağı hızlı ilerleyen bir sektör. Yani onun haricinde söyleyebileceğim çok şeyler var.
Mesela Yiğit Perde'den bahset.
Yiğit Perde şu an yeni bir sektör içerisinde, yani 2 yıllık bir sektör. 2 yıllık bu sektörün içerisindeyiz. Daha da ilerlemeye çalışıyoruz. Daha önceden bir yerde mağazamız vardı. Farklı bir yere taşındık. Yiğit Perde adı altında 2 senedir bu işletmeyi yürütüyoruz. Perde sektörü olaraktan kendimizi geliştirmeyi hedefliyoruz. Burcu abla sayesinde, bu yapılan etkinlikler sayesinde bize çok şey kattığını söyleyebilirim. Etkinlikler olsun, sizin bu şekilde röportaj sağlamanız, böyle bir konuya, böyle bir etkinliğe destek vermeniz bizim için gerçekten oldukça mutluluk verici, onur verici.
Anneniz efendim bu arada bitirdi işini. Yanımıza alalım. Annenize de söz hakkı verelim. Buyurun yanıma gelin, yanıma gelin.
Devam edelim biz oğlunuzla, döneceğiz size. Şimdi etkinliklerin sadece faydaları para kazandırmak olmamalı diye düşünüyorum.
Tabii, tabii ki de.
Şimdi en güncel ürünler var. Evet, bunu biliyoruz Umut'cum. En dip fiyatlara da alıyoruz ama burada kaynaşmak, diğer meslektaşlarınızı görmek, onlarla istişare yapabilmek, bunlar da birçok etken diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Doğru.
Tabii ki yani şimdi bu etkinliğin amacı sadece satış yapmak değil, karşı hani toptancı olarak baktım sadece satış yapmak değil, insanlarla etkileşimi sağlamak, sosyalleşmeyi sağlamak. Ve bizim amacımız da aynı zamanda satış yapmak değil, müşteri memnuniyeti sağlamak. Biz bu ürünler sayesinde müşteri memnuniyetini sağlıyoruz. Hani sadece burada kar amaçlı değil. Çünkü müşteri artık yeni şeyler alıyor, farklı şeyler arıyor. Biz de bunu elimizden geldiğince temin etmeye çalışıyoruz. Siz değerli basın bülteni, değerli etkinlik sahipleri yardımcı olmaya çalışıyor. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz efendim.
Tekrar döneceğim size. Umut'un annesisiniz.
Annesi.
Kameraya dönün efendim şöyle. Sizi tanımak istiyoruz.
Ben Hatice.
Ailece bu işi yapıyorsunuz.
Ailecek yapıyoruz.
Hı hı.
Beraber dükkanda çalışıyoruz. Kendi işimizi yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Memnunuz. Burcu Hanım'dan da ürünlerinden de çok memnunuz. Müşteri memnuniyeti daha önce geliyor.
Hı hı.
Ya şimdilik bir sorun yok. Gayet memnunuz.
Peki Hatice Hanım, dükkanda en çok hangi işle meşgulsünüz?
Perde.
Atölyecilikten anlar mısınız?
Yeni yeni anlamaya çalışıyorum. Daha önce de deneyim var. Biraz kursuna falan gittim.
Hı hı.
Yeni yeni bayağı bir yani kurtardık yani iyi sayılır.
Hı hı. Çoluk çocuk efendim, kaç çocuk annesiniz?
3 çocuk annesiyim. Oğlum askerde.
Maşallah. Maşallah, nerede?
Van Başkale.
Van Başkale'ye selam olsun değil mi?
Selam olsun.
Açsın izlesin annesiyle kardeşini efendim internetten askerimize selam olsun.
Evet, selamlar buradan.
Bu arada değerli sektör mensupları biliyorsunuz. Hatice Hanım'a döneceğim ama çok kısa ülkemizin içerisinde bulunduğu durumdan da bahsedelim. Ülkemizin dört bir yanı ateş çemberi ve şehitlerimiz var. Efendim şimdi şehitlerimiz sadece şehit evlerinde anılmıyor. Sadece yaslar orada tutulmuyor. Gözyaşları da orada akıtılmıyor. Türkiye'nin dört bir tarafında gözyaşları akıtılıyor. Türkiye'nin dört bir tarafında yaslar tutuluyor. Çünkü onlar hepimizin çocukları, onlar bizim çocuklarımız. Dolayısıyla şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. En güzel mertebeye ulaştılar. Ulaşılabilecek en güzel mertebedeler. Peygamber Efendimiz bile onların yaşadığını söylüyor efendim. Şehitlerin ölmediğini buradan biliyoruz. Dolayısıyla ailelerine de sabır diliyoruz. Acıları acımızdır. Ve sizin askerinize de duygulandık bu arada.
Evet, hayırlı.
Efendim güle güle gelmesini nasip ediyoruz.
İnşallah, inşallah herkesin evladını annesine babasına kavuştursun.
Amin, amin, amin,
Allah acılar yaşatmasın, devletimizi, milletimizi, Türkiye'mizi korusun.
amin. Şimdi gelelim ürünlere.
Evet.
Ceyteks'in ürünlerini gördünüz.
Gördük.
Hemen konuyu değiştirelim, sizi üzmeyelim, gözler doldu. Bir bayan gözüyle değerlendirdiniz mi?
Evet.
Nasıl buldunuz ürünleri?
Ya ürünler çok güzel. Hani bu son ürünlerimiz daha da iyi. Yani
Yapıyorlar değil mi bu işi? Güzel yapıyorlar.
Yani gerçekten güzel, beğendik.
Aha.
Yani müşteri de memnuniyeti de çok önemli. Müşteri de yani yönleniyor. Hep yani Cem Çeklis'in ürünlerinden memnunuz biz müşteri olarak da.
Peki Hatice Hanım, şöyle bir soru sorsam, İzmir nihai tüketicisi zor bir tüketici midir? Yani zor mu beğenir?
Yok, genelde yani bir ne beğenirse hepsi ona yönleniyorlar.
Hı hı.
Gayet kolay yani ürünlerden de memnun olduğumuz için birbirlerini yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Gayet memnunuz, sorun yok şu anda.
Zaten üreticilerimiz, toptancılarımız modayı takip ediyor. Çok güzel ürünler getiriyorlar.
Aynen aynen aynen.
Ürünlere de şöyle bir bakıyorum efendim etrafıma. Sadelik akıyor. Çok güzel sade. İzmir hanımlarına yakışacak.
İzmir biliyor ne yapacağını, ne alması gerektiğini biliyor yani İzmir'in hanımları.
Evet, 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 evet. Ceyteks de İzmir'e nasıl hitap edeceğini biliyor.
Aynen öyle.
Evet.
<laughs> Memnunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Sizinle gurur duyuyoruz. Bir asker annesisiniz.
Hı hı.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Peki Umut'cum, tüm sektör bizi seyrediyor. Ceyteks ailesi de seyrediyor ve sevgili Burcu ablanız da bizi seyrediyor.
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani Ceyteks ailesi bize bu zamana kadar her konuda katkı sağladı. Öncelikle bu katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Burcu ablaya tabii özellikle kendisi bizim pazarlamacımız, aynı zamanda İzmir bölge satış danışmanı olaraktan bizlere katkılarını sağladığı için ona da çok çok teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir etkinliğin içerisinde olmak bizleri çok mutlu etti. Gerçekten çok mutlu etti. Burada satılan ürünler, burada daha doğrusu ben genel olarak Burcu ablanın ürünlerini satıyorum. Satmış olduğum ürünler İzmir değil de yani ben Bozyaka çevresinde olduğum için Bozyaka'nın tamamen hepsine hitap ediyor diyebilirim. Tabii başka bir ilçe içerisinde olsaydım yine bunu söyleyebileceğim konusunda emindim. Ama Bozyaka çevresi adına konuşuyorum. Gerçekten ürünleri müşteriye, nihayet tüketiciye oldukça iyi bir şekilde hitap ediyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Peki. Ter sektör mensupları efendim, az önce şehitlerimizi rahmetle andık ama şunu da diyebiliriz ki işini bilen, sektörde başarılı insanlarımız, dört yanımız ateş çemberi de olsa, Suriye'de yanı başımızda savaş da olsa işlerini yapmaya devam ediyorlar. Korkmayın, işinizi yapın. Çünkü Türkiye büyük, satıcısıyla, alıcısıyla, üreticisiyle, toptancısıyla bu tür durumlardan, efendim savaş vesaire gibi durumlardan etkilenmeyelim. İşimize bakalım, daha da güçlenelim diyorum. Benim naçizane fikrim ama yasımız yastır, o da başka konu.